Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kadayıflı muhallebi yapacağız. Veya diğer adı muhallebili kadayıf, yani her ne demek istiyorsanız. E, malzemelerimi hazırladım. Burada tavamı koydum. Bir bardak toz şeker, bir bardak ceviz içi, bir de e, marketlerden aldığımız hazır kadayıf. İsterseniz çiğ kadayıf da yapabilirsiniz. Bu benim daha kolayıma gitti. Ben bununla yapacağım. Ve de şimdi yapmaya başlayalım. Ocağımızın altını açalım. Ve de bir yemek kaşığı tereyağı ekleyelim. Şimdi kadayıflarımızı ekleyelim. Onun üzerine bir su bardağı toz şekerimizi ekleyelim. Yavaş yavaş karıştıralım. Bu kavrulana kadar bu işlem böyle devam edecek. Ve de şimdi bir bardak cevizimizi ekleyelim. Bu arada bu işlemi yaparken sürekli karıştırarak yapıyorum. Aksi takdirde dibi tutabilir ve kısık ateşte yapıyorum. Yavaş yavaş olması gerekiyor. Evet, kadayıflarımız kavruldu. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Şimdi bunun altını kapatıyorum. Soğumasına bırakıyorum. Soğusun bu. Şimdi biz de beraber muhallebisini yapalım. Evet arkadaşlar, şimdi muhallebimiz için malzemeleri hazırladım. Burada tencerem var. bir litre süt, yarım bardak nişasta, bir bardak toz şeker, hemen hemen bir bardak un, bir paket vanilya, bir kaşık da tereyağı ekleyeceğiz. Yapmaya başlayalım. Sütümüzü tenceremize dökelim.
Bir bardak şekerimizi dökelim. Hemen hemen bir bardak un, yarım su bardağı nişasta ve de iyicene karıştıralım. Ve de ocağımızın altını açalım. Kaynayıncaya kadar sürekli karıştıracağız muhallebimizi. Topak topak olmasın diye. Muhallebimiz koyulaştı. Bakın şöyle. Şimdi altını kapatıyorum. Bir yemek kaşığı tereyağı ekledim. Ve de yine karıştıralım. Şimdi üzerine bir paket vanilya. Tekrardan karıştıralım. Kıvamı harika oldu bakın. Evet, son aşamamız böyle bir paket krem şanti dökelim muhallebimizin üzerine. Ve de yine karıştıralım. Hafif bir karıştıracağım. Daha sonra mikserle yapacağım. Ve de tamam, muhallebimiz hazır. Tabağımı aldım yanıma. Şimdi hazırlamış olduğumuz kadayıfın yarısını dökelim. Yarısını da bırakalım üstü için. Şöyle. Evet, dibi hazırladık. Şimdi hazırlamış olduğumuz muhallebinin Evet, muhallebimizin ilk katı hazır oldu. Şimdi kalan kadayıfın şöyle tamam. Ve şimdi geri kalan muhallebimizi üstüne dökelim.
Evet. Bunu da hazırladık. Şimdi kalan kadayıfları üzerine dökelim. Gördüğünüz gibi kadayıfımız hazır oldu. Süslemesi için isterseniz böyle servis edebilirsiniz. İsterseniz Hindistan cevizi, ne isterseniz. Ben beyaz çikolatayla süslemek istiyorum. Böyle de bırakabilirsiniz. Tatlımız hazır oldu. Şimdi bunu dolaba koyup biraz dinlendireceğiz. Dinlendirdikten sonra dilim şeklini de sizlerle paylaşırım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tatlımı servis yaptım. Çikolatayla süsledim. Hem görüntüsü hem tadı harika bir tatlı. Mutlaka bu tatlıyı denemelisiniz. Videomu burada sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı, beğeni atmayı unutmayınız. Hoşça kalın.